Herkese selam. Aslında bu video yani hiç aklımda olmayan bir videoydu. Çünkü e, Instagram'dan takip edenler biliyordur. Hakkımdaki varsayımlarınızı e, bana yazmanızı istedim. Hatta öyle bir video çekmeyi düşünüyordum. Ta ki böyle bir Rusya, Ukrayna işte bombalar, patlamalar olmadan önce paylaşmıştım zaten o story'yi. Yani daha doğrusu daha sonra görmüştüm o e, paylaşımları vesaire, o olayları, haberleri diyeyim. Ondan dolayı e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Aslında biraz da çekinerek çekiyorum bu videoyu. Tamamen kendi düşüncelerimi. İşte ne bileyim biraz ekonomiden, ne bileyim bu bazı insanların böyle görme, bazı şeyleri görmemezlikten gelmesinden. Yani bunları hani düşüncelerimi az çok dile getirmek istedim. Yani dediğim gibi hiç böyle aklımda olmayan, spontane gelişen bir video oldu. Daha doğrusu videoda değil, gerçi videoda konuşuyorum bunları ama düşüncelerimi söylüyorum, bilmiyorum. Öncelikle böyle insanların böyle hani hiç böyle du- vurdum duymazlık olanları böyle yani gerçekten artık böyle e, şey konumundayız. Böyle gerçekten böyle hiçbir şeyin öngörülemez olacağı, yarın ne olacağı belli değil. Belki atıyorum Türkiye'de bile çok daha fazla, çok daha büyük olaylar olabilir yani. Bunu göremiyoruz. Yani bugünümüzün değil, yarınımızın, yarınımızın değil, bugünümüzün bir garantisi yok. O yüzden biraz daha insanların duyarlı olduğunu, empati, ne bileyim duygusunu şey yaptığını e, düşünüyorum, bilmiyorum. Bazen görüyorum Instagram'da da takip ettiğim insanlarda hiç paylaşmayan bu hani savaşı, şeyi, her şey normalmiş gibi karşılayan insanlar var. Gerçekten böyle aşırı aşırı böyle sinir oluyorum, ayar oluyorum. Tatilde oluyor. Tamam, tatilde olabilirsin. Gayet normal bir şey. Hani paylaşım yapmamasından da hani şey yapmıyorum ama yani tutup o gün e, şimdi geçen annemle de bir şey konuşuyorduk. Burada konuyu biraz dağıtıyorum ama e, hani her şey her dakika sürekli bir şey oluyor hani Türkiye'de. Ya bir bomba patlatılıyor diyor ya e, bir hani sürekli bir olay döngü içerisinde oluyor. Hani en kötü hiçbir şey olmasa bile atıyorum euronun, doların, ekonominin böyle çok böyle alt üst olması olayları oluyor. Annem diyor hani onu insanlar şey yapamaz. Bazı insan yapsa hani bazı insan dikkat edemez ama en azından hani böyle bir şeyi tabii ki böyle bir şey paylaştığında ya da ne bileyim belki bir hani yardım bile yaptığınızda böyle o anki oradaki olan insanları ama yine de o şekilde düşünmemesi gerektiğini düşünüyorum yani. Çünkü hani siz diyorsunuz aa benim yardımımdan mı olacak ya benim şundan mı olacak ya da benim paylaşımımdan mı olacak. Mesela beş dakika önce biri atıyor şey e, ne stories işte neydi adı hmm, işte işte ya sokak hayvanları olsun, bu patlama olayları olsun.
Arkasından onu paylaşıyor. Ay şu, şuram böyle kalbim darmadağın bilmem ne diye paylaşım yapıyorlar. Onun arkasından böyle tatil fotoğrafları, işte şuradayım buradayım, yemek fotoğrafları. Gerçekten ben böyle iki üç günden beri modum böyle aşırı düşük. Gerçekten çok üzülüyorum. Hani düşünüyorum hani orada okuyan bir öğrenci olabilir. Orada yani ben de orada olabilirim. Ben de o şeyleri yaşayabilirim. Ki bizde de hani bu yazın olaylarda şey olmuştu. İşte Hatay yangını, İskenderun yangını, bilmem ne, işte İstanbul'da birçok yerde, Karadeniz'de, hatta şeyde bir tane Türk gemisi işte patlama gibi olmuş. Kaç tane şey çalışan falan içeride, neyse kimseye bir şey olmamış ama hani yine de onları bile hani ben gördüm, diyorum insanlar neler yaşıyor, nasıl bunları şey yapabiliyor. Bunları biraz görmezden gelin, gelindiğini düşünüyorum. Annemle de işte dediğim gibi paylaştım. Annem de görmezden mi geliniyor? Hani dedim bir dile bile getirilmiyor hani sanki. Bir, zaten bir şey başladı savaşa hayır. Gerçekten savaş bile açılabilir yani. Yani çok yakın bir zamanda bile. Umarım olmaz öyle şeyler ama bu tabii biraz ekonominin de kalkınmasından, insanların da böyle çok böyle fırsatçılık yapmasından bunu esnafı olsun, işte ne bileyim okullar olsun, zaten okullar bilmem ne falan. Onlara hiç girmeyeceğim bile. Girersem zaten çıkamam. Yani bilmiyorum ama ne bileyim. Özellikle şu böyle işte influencer olsun bilmem ne olsun, mesela yardıma ihtiyaç birileri şeyleri oluyor. Mesela atıyorum köpeklerini, şunlarını, bunlarını, işte mağazalarından, işte mağazalarda giyimlerine kadar, hani köpek, kendi köpeklerinden bahsediyorum. İşte her şeyine kadar gidiyorlar, alışveriş yapıyorlar, yurt dışında olsun, Türkiye'de olsun ama böyle bir yardım geldiğinde, bir şey işte ne bileyim bir patlama olduğunda, olay olduğunda onu paylaşma gereğinde bile e, duymuyorsun. Ne kadar hani şey yapıyorsun, sırf paylaşmak için mi diyeceksiniz? Hayır, ama biraz daha böyle ne bileyim daha duyarlı olduğunu, belki onların şeyinden bile olsa o işte ne bileyim yangın olur, bir şey olur, onu durdurulabilir olması. Yani ben biraz bazı şeylerin biraz e, ne bileyim vurdum duymazlık olduğunu düşünüyorum. Anne var ki her dakika oluyor böyle şeyler. Hani işte Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun, dünyada olsun. Herkes hani şey oluyor. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi davranılması. Yani bilmiyorum ama ya benim pek hoşuma gitmiyor. Yani işte şeyleri örnek verdim, işte influencerları falan, hani onları misal verdim ama mesela kendi şeyleri olduğunda dediğim gibi bir sürü her şeyleri en iyisini yapmaya çalışıyor, en iyisini almaya çalışıyorlar. Videolarını, fotoğraflarını, her şeyini çekiyorlar. Ama bir şeye öldüğünde mesela atıyorum onların bir şeye ihtiyaç olduğunda ama en ufak bir şey şey yapmak gereğinde hissetmiyorlar. Bilmiyorum yani. Ama bana çok yanlış geliyor. Sadece bu da değil. Ama insanların böyle biraz daha artık bunu, bu olayları normalleştirmesi de benim böyle canımı sıkıyor. Yani gerçekten Yani eskiden de beri bu böyle şeyler hiç olmazdı. Yani umarım yani olmaz. İnşallah öyle şeyler yaşamak zorunda kalmayız ama hani çok böyle basite indirgeniyor. Aa, şu şurada, şurada şu patlamış ama gayet gerçekten de çok ciddi bir durum bence. Bu tutup Euro'nun on sekize yirmisine, yirmi kaçına çıkmak gibi değil ya da şu ne bileyim yani tam ifade edemiyorum ama yani pek normal değil bence bu olanlar ve bence göz görülmemeli. Biraz daha dikkat edilmeli. Mesela bunları dile getirmek istedim. Yani bu kadar vurdum duymaz olma, en azından bir ülkede bir şey olduğunda falan bile en azından bir destekte bir fotoğrafta paylaşma olsun. Bir şekilde duyuru bir şey. Mesela geçen birini gördüm. Tam emin değilim de hani ayrıntısını bilmiyorum. Hani eşimi e, yoksa erkek arkadaşımı bilmiyorum. İşte normal değilmiş galiba o kişi işte. Kız işte sosyal medyadan bir sürü işte ünlülere, şeylere, hani ulaşabileceği kişilere sosyal medya aracılığıyla onlara yazıyor işte böyle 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 durumda. Ee, bir iki sadece iki üç üç beş tane yani bildiğiniz influencer, YouTuber yani ünlü ne hani tanınmış işte yüksek takipçili olan hesapları yazıyor. iki üç kişi hesaplanıyor, şey yapıyor. Ondan sonra o çocuğu buluyorlar, şey yapıyorlar. Kızı bir şekilde hani kurtarıyorlar. Yani gerçekten bu sosyal medyada hani gerçekten iyi şeyler yaparsanız mesela yani çok böyle katkı sağlıyor. Ne bileyim herhangi bir yardım birine hani ama bunu böyle gösterişte yaparak değil ama gerçekten böyle ihtiyacı olanlara hani sadece bir kişi, üç kişi, beş kişi denmeden yani yapılması gerektiğini düşünüyorum ben ama bunu tabii reklam şey yapma, şunu ben şöyle yapıyorum gibi değil ama mesela atıyorum şöyle şöyle biri var atıyorum, onu paylaşarak mesela o kişiye mesela o şekilde o kızı kurtarmıştır işte dayak yiyormuş bilmem ne yapıyormuş. Ee, ama bir kişi paylaşması, üç kişi paylaşması nasıl o kız sesini çıkardı? Hani sen sus, ben sus o, olarsa o olmaya devam eder yani. Bilmiyorum anlatabildim mi ama yani bazı şeyleri biraz susmamızı tabii ki de biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu özellikle sosyal medyada işte Instagram'da, Twitter'da, işte YouTube'da hani böyle video çekenler falan olsun dikkat edilmesi gerekiyor. Ben bu videoyu çekerken anneme hatta söyledim ilk paylaşma, hatta hiç böyle bir anda aklıma geldi. Böyle içimden yani tutup da hani insanlar hani bu durumdayken hem video atmak içimden gelmedi ama hani böyle bir şeyde de olmuşken hani bu hislerimi böyle canımı zaten sıkkın çekmek istemem, böyle düşüncelerimi söyledim. Bir video çekmek istedim. Yani onu anlatmaya çalışacağım. Bazen şey diyorlar hani eşin olabilir, ne bileyim bir arkadaşın olabilir. Hani bazıları böyle ne bileyim şey çok söylemek istemiyorum, böyle şeyi falan çok böyle normalleştiriliyor. Böyle de ki normal değil bence. Bir insanın bir insana yüksek sesle konuşması bile, bağırıp çağırması bile, bağırıp çağırmaya geçtim yüksek sesle konuşması bile bence bir şiddet. Ve bunu hani sen ses çıkartma, ben ses çıkarma, bu olmaya devam eder. Ha bir kere affedersin, iki kere affedersin ama üçüncüde artık Yani o saygınlık duvarını kırarsın yani ki bence de ses çıkarılmamalı. Ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa. İnsan isterse yani başına bir şey dayasa yine de biraz hani belli bir şeyden sonra artık sesin çıkarması lazım. Yoksa çıkarılmadıkça sen çıkarma, o çıkarma, o oradan artık yani onun şeyi olmaz. Sürekli devamı gelir. O yüzden bazı şeyleri şey yapmaya, yani çok böyle vurdum duymaz olmamaya, atıyorum biri size attığında şöyle bir zor durumdayım, böyle bir zor durumdayım, sosyal medya şeyinden olsun, başka bir türden bir şey olsun. O onların paylaşmasından yani o kız kurtuldu gayet de, geçen baktım hatta normal normal fotoğraflar paylaşıyor. Arkadaşlarıyla eğleniyor, gülüyor, kafeye gidiyor, yemek yiyor, annesiyle babasıyla ailesiyle fotoğraf atıyor. Ve ne kadar güzel dedim. Hatta yani bir iki hafta olmadı bile üstünden ama ismini çok vermek istemiyorum ama yani sürekli bu paylaşılıyor. Şu S M A hastaları mesela hep yazıyorlar bana da, bazen elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Hani bakıp hani böyle hele de çok böyle e, daha çok böyle çok paylaşılanlar değil, böyle paylaşılmayanları hani daha böyle ne bileyim az hani o şekilde onu duyurmaya çalışıyorlar ama hani yine ikisini de şey yapmaya çalışıyorum ama yine de bir paylaşılması bile, onu bir görülmesi bile bir şey yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Başka bu konuda bir de böyle şey konularına girmek istiyorum. Yani umarım yani gerçekten Türkiye, işte dünya, belki her yerde olur. Kıbrıs'ta da ben, ben Kıbrıs'ta da okudum. Böyle orada da böyle bazen böyle tedirgin oldum. Böyle çok böyle ne bileyim belli bir saatten sonra çıktığımda böyle tedirgin olurdum. Yani ondan böyle biraz şikayetçiyim. Türk, hani çok o konulara değinmek istemiyorum ama böyle yürürken güvenliğimiz gerçekten hiç yok. Yani o konuda da çok aşırı yani dikkat ediyoruz zaten, ne bileyim belli bir saatten sonra çıkmama. Ama gerçekten böyle bir güvenliğimiz, şeyimiz yani çok böyle şey altında gibi. Ya böyle yeterince özgür olamadığımızı hissediyorum ben, bilmiyorum kendi adıma. Mesela şimdiki zamanda diyoruz hani ekonomi kötü oldu falan. Ee, çok konudan konuya atlıyormuşum gibi geliyor ama biraz hani genel bir şeyden bahsediyorum. Özellikle sadece bir noktaya değil. Mesela diyorum annem biz hani gerçekten güzel yaşadık. Hani küçüklüğümüzü, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite falan. Şimdi mesela bir virüs çıktı. Yani darmadağın etti bizi. Ondan sonra yani mesela şimdikileri görüyorum. Hiç hem çok pahalı bir dönemde yaşıyorlar hem böyle çok çok kötü olaylar yaşanıyor. Yani benim bir kere hatırlıyorum, ilkokuldaydım. Çok net hatırlıyorum o zamanı. E, servise gidip geliyorum. Okul zaten çok yakınında değildi. Zaten küçüğüm yani nasıl yürüyerek falan gidebilirim. Neyse. İşte çok böyle o olaylar oluyordu işte.
Hani gel seni annene götüreyim, gel seni babana götüreyim. Gerçi klasik falan diyeceksiniz ama şimdi belki bin beteridir eminim ben. Korkutmak için söylemiyorum bunu ama e, bana annem hep söylüyordu işte babam falan çok kaçırılan, götürülen falan oluyordu. İşte kadın var arabada, adam var araba süren falan. A dedi babanı tanıyorum, senin baban şu mu şu mu, babamın da adını falan söyleyerek şey yapıyor. Ben dedim hayır dedim, benim babam alacak falan dedim. Allah koştura koştura gittim. Ondan bir gün önce mi birine bir şey olmuş işte o gün dem önce gibi bir şey. Sonra korka korka anlattım. Yani hep böyle bir tedirginlik var. Şöyle bir yolda yürürken arkamda bazen mesela insanlar da bakıyor. Hani niye sanki acaba ben hani takip ediyormuşsun gibi böyle arkanda böyle sürekli biri geliyor mu? Ya da ne bileyim sürekli böyle birine bir yerine zarar gelecek mi? Ya da biri bir şey yapacakmış gibi böyle korku şey anlamında böyle şey bir yaşam sürüyoruz. Yani gerçekten de çok üzücü bence. Ne bir kadının ne bir erkeğin bile yani şu anda böyle çok böyle bir güvenilirliği yok. Eskiden ben şeyde duymuştum, bunu Kıbrıs'ta duymuştum. Arkadaşlarım falan diyordu. Hatta ilk sene ben gittiğimde şey diyorlardı işte, ben yurtta kalacaktım ilk sene de yine de arkadaşlarım diyordu aa evde eve çık falan, hani çok güvenli, biz kapılarımızı yapmadan yatıyoruz falan diyorlar. Benim ilk geldiğim zaman daha üstünden bir iki dönem geçiyor işte bir sene falan geçiyor. Ertesi sene işte arkadaşımla oturuyorum konuşuyorum. Eskiden diyor biz yani daha geçen seneden önceden bahsediyormuş galiba. Kapılar açık şeysiz yatar, kilitlemeden yatarlarmıştı bildiğin kapıları yani hiç bir şey yok. Ama orada bile hani çok böyle aslında güvenli bir yer ama yine her yer çok tehlikeli oldu. Yani her yerde ben alışveriş merkezlerine gitmeye korkuyorum. Hani bu koronavirüs bilmem ne şeylerinden dolayı değil sadece. Ama yani güven değil yani hiçbir nereye gitsem böyle sanki bir an önce gideyim işte yemek mi yiyeyim atıyorum markete mi gideyim onu alayım çıkayım modundayım. Hatta bazen mesela çok böyle ne bileyim yani artık onlara da bence dikkat etmemiz lazım ki en zengininden en fakirine kadar bence çok dikkat edildiğini düşünüyorum ben, bilmiyorum. Birinde mesela gördüm bugün. Çocuk işte kaç kere oldu mesela ki normal ayıp bir şey değil, kaza giyiyor mesela. Kaç tane aynı bir şey giyiyor mesela kız, ne bileyim. Yani daha dikkat ediyor herkes ki böyle boş boş harcama yapılmasını gerçekten doğru bulmuyorum yani. Şu anda ben mesela çalışmıyorum, okulu yeni bitirdiğim için daha biraz daha böyle dinlenme mod devam bende. Ama mesela yani ileride bir gün işe girip şey yapsam, hani zaten şu anda zaten evdeyim, bir şey yapmıyorum. Hani dikkat ediyorum hem kendime hem harcadıklarıma, böyle gereksiz alışveriş. Hani markette bile olsa istediğim bir şey olsa hani atıyorum üç, iki tane markete geçip bakıyorum. Niye hani tutup da orada daha şey varken ki öyle bir dönemdeyiz şu anda. Her şey inanılmaz pahalı oldu.
Yani onlara da biraz değinmek istiyorum. Biraz daha gerekli, çok böyle gerekli şeyleri, ne bileyim kişisel şeyleri. Bazı şeyleri zaten inanamıyorum. Hani artık çok o konulara girmiyorum. Kızsal hani böyle özel şeyleri bile artık böyle çok böyle bir fahiş fiyatta şey yapmaya başladılar. Yani resmen daha onu hani bir yerde görünce hemen alayım modunda oluyorsunuz. Öyle yani. Onun dışında benzin fiyatları bilmem ne vesaire, gerçekten onlara da inanamıyorum. Araba şeyleri falan zaten öyle şeyler uçmuş ama böyle bazı insanlar da ama tutup bir şeyi bile yani Allah size inandırsın ki kaçtı. Etikarım üç liraya mı ne almışım? Daha geçen baktım yedi lira mı sekiz lira mı ne olmuş. Bugün baktım bir ara işte yine üç liraya almıştım. Bugün baktım beş buçuk lira olmuş bir yerde. Dedim yani yuh, yani bir gofret, yani tamam belki zam gelmiş bilmem ne gelmiş olabilir ama biraz sanki marketler olsun başka şeyler olsun böyle yani kuaförler bile aşırı yani. Geçen işte mesela diyeceksiniz yani bazen böyle çok böyle komik gibi geliyor ama yani gerçekten bunlar bile aslında ben bazen gereksiz buluyorum. Yani niye falan diyoruz artık ya da daha geç gideyim falan oluyor yani. Bir kaşığa bile kırk beş elli lira gibi bir şey veriliyor. Biraz insanlar da artık bundan böyle şeyleşiyor artık böyle. E, nasıl olsa hani gelecek, nasıl olsa e, şunu şuradan alacağım diye. Yani yirmi lira en güzel yerde yirmi liraya aldırdığın şey kırk beş elli yani birkaç yani ne kadar bir emek bir şey olabilir. Yine emeğe saygı falan ama ben ne bileyim bilmiyorum. Bazı şeyler gerçekten böyle aşırı fırsatçılık gibi geliyor. İşte bu konuda da biraz değinmek istedim. Biraz böyle özellikle şu şöyle sosyal medyada hani tutup hadi tatilinize gittiniz, tekrar o konuya değineceğim ama çok böyle bana hiçbir şey yokmamış gibi davranması, böyle hele hiç paylaşılmaması, hiç ne bileyim hadi paylaşmayı sevmiyorsunuz. Bazı, bazı insanlar hani çok böyle paylaşım yapmayı sevmiyor. İşte böyle hayvanlara atıyorum biz bir şey olmuş ya da ne bileyim bir patlama olmuş ya da bir yangın olmuş. Birçok insan, çok herkes böyle paylaşmıyor ama ama en azından yani o gün ya tabii ki de mesela geçmiyor ama ben mesela yani bir şey yapasının içinden gelmiyor. Bir huzursuzluk var. Hani yadırgamak da değil. Kimse de yadırgamıyorum bu arada ama yani bilmiyorum ya. En azından hani o an onu atma. Ne olabilir? Ben de bugün mesela dışarı çıktım annemle, hatta anne kız günü yaptık. Bir döner tarzı bir şeyler yiyip geldik eve. Tamam olabilir, hayat devam ediyor. Yani Allah korusun ailemiz, ya Allah korusun da çok mesela sülalemizden biri ölse, ölse diyelim. Yani tamam bir gün üzülürsün, üç gün üzülürsün, bir ay, iki ay zaten hep üzülürsün, o içinde kalır, ona bahsetmiyorum ama hayat devam ediyor ama biraz bazı şeylerin de böyle içinde yaşanılması gerektiğinin farkındayım yani. Ben belki şunu canımı yapmasını istese bile yani o anda onu yansıtmamak gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum yani doğru mu yanlış mı belki ama Yani en azından biraz bu kadar hani bazı insanların tutup neler çektiğini bilmeden ya da o anda hani kendi yerinize koyun. Hani siz sizin başınıza gelse ne hissedersiniz? Biraz daha empati, biraz daha böyle hani şey de demeyin duyar kasıyorsun falan. Ger- gerçekten öyle değil, duyar falan kasmıyorum ama annem anneme söyledim bugün, insanlar diyor vurdum duymaz değil ama, ama bence vurdum duymaz gibi geliyor bana. Hani böyle bu şeyleri görmezden gelmeme, görmeme, gel, hayır konuşamadım, gelmemek gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Öyle işte. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Umarım böyle az çok böyle söyle, yani söylediklerimi anlatabilmişimdir. Kendimi güzel ifade edebilmişimdir. Öyle böyle çok böyle aslında çok içim hani şey yapmak e, kararsızım bu konu, bu videoyu da bu arada belki Instagram'da falan sorabilirim. Böyle video çektim koysam falan diye biraz annem beni şey yaptı. Hani çok böyle paylaşılmasın falan gibi şey yapıyorlar ama öyle yine de düşüncelerimi söylemek istedim. Umarım bu zor günleri atlatırız. Umarım daha güzel günler görürüz diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.